Başlıyorum çıkartmaya.
Evet, selamünaleyküm değerli izleyenler. Kanalımıza hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Bugün Toros'a görev düştü. Bugünkü vazifeyi Toros üstlendi. Bu tarlamız Yeniköy Tepesi. Bugün ne iş yapıyoruz? Fındık bahçesine ot kurutma ilacı atacağız. Şöyle göstereyim. Buradan traktörle çıkamayacağımız için burası komşunun yeri. Toros'la geldik. Traktörde de zaten çapa motoru falan yüklüydü. Römork takılıydı. Hiç uğraşmayalım dedik. Şöyle Toros'umuzu bir gösterelim. Evet. Bizim Toros'ta arka koltuk yok. Arka koltuk böyle işte tarım aletleri taşıyor. Orada ne var? Suyumuz var. İki tane ilaç atma pompamız var. Onu da bir gösterelim şöyle. Biri şarjlı. Şu şarjlı 16 litrelik. Şu da pilli. Bu da 10 litrelik. Şimdi ben buradan bunu alıp yavaş yavaş tarlaya çıkalım. Şöyle. Evet. Orada da ot kurutma ilaçlarımız var. Şöyle tarlayı da bir gösterelim, otunu falan. Evet. Ağaçlar yeşillendi. Bahar geldi. Bu tarladaki en büyük sorun gübre ve su taşıma. Fındık toplarken de fındık çuvallarını taşıma. Yaklaşık tahmini söyleyeceğim bir 500 metre çuval taşıyoruz biz. Hala başkasının tarlasından, yani komşunun tarlasından geçiyorum.
Selam, buradan traktörden geçilmiş.
Geçilmiş mi? Gübre atmaya geçtiler herhalde.
Bak şuradan gelmiş. Bak oradan gelmiş, oradan böyle geçmiş.
Bir bakalım. Traktörde de çapa motoru geçmiş. İzinden belli. Belki dayım geçmiştir. Çünkü o gübre atmış olabilir. Evet. Otları da gösterelim şöyle. Şimdi normal şartlarda ot ilacına karşıyım. Ama şöyle bir durum var. 35 dönüm fındık bahçesi var ve evin önünü falan 40 dönüm bir yer var. Şimdi biz videoyu ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Batı Karadeniz bölgesindeyiz. Düzce'deyiz. Düzce'nin Çilimli ilçesi Yeniköy'deyiz. Burası haliyle çok yeşillenen bir bölge. Oo. Hemen gösterelim. Bakın bidonun boyuna çıkmış otlar. Evet, bizim tarlanın içinden de geçmişler. Biz geçebilirler diye tarlaya zaten şöyle bir yol açtık. Bizim düştüğümüz duruma başkası düşmesin diye tarlaya yol açtık. Evet. Fındık ağaçlarımız böyle. Fındıktaki dal sayımız böyle.
Bakın böyle olduğu halde 5 dal 4 dal olmasına rağmen fındıklığın durumu bu. Biz burayı budadığımızda çok kesmişsiniz, çok budamışsınız demişlerdi. Ama şöyle bir durum var. Bu tarla biraz sık dikilmiş vaktiyle. Burayı mecburen budayan arkadaş 4 dala 5 dala düşürdü. Şunu da özellikle belirteyim. 4 dala 5 dala düştükten sonra hiçbir şekilde verim kaybımız olmadı. Verim aynı şekilde devam ediyor. Biz inşallah artacağına inanıyoruz. 8,5 dönümlük bir tarla burası. Buradan geçen sene 2 ton 100 kilo fındık aldık. Allah nasip ederse bakalım bu yıl ne kadar alacağız. Şöyle birazcık gösterelim. Bugünkü işlerimizi Toros'la yapacağız. Suyumuzu Toros'la getirdik. Gübremizi Toros'la getirdik. Ot kurutma ilacını da atacağız. Ha, o konu yarım kaldı. Onu da hemen söyleyeyim. Ot kurutma ilacına normal şartlarda karşıyım. Ama otlar bu tarlayı yaklaşık 1,5 günde biçiyorum. 8,5 dönümü. Diğer tarlayı da yaklaşık 3,5 ile 4 gün arasında biçiyorum. Şimdi başka işler de var. Sera işimiz de olduğu için burayı normalde biçmeyi düşünüyorduk ama biçmekten şimdi vazgeçtik. Ot kurutma ilacı atacağız buraya. Hafif bir ot kurutma ilacı atıp buranın önce otunu bir baskılayacağız. Zaman kazanacağız yani tabiri caizse.
Ne kullanacağımızı da söyledik mi?
Şimdi bakalım ona da Şakir abi. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Çok uzun tutmamıza gerek yok.
Evet.
Şimdi ne? Herbisit. Ne diyor? Evet. Korfosat.
Korfosat 48 SL diyor.
Herbisit yabancı.
Herbisit yabancı ot ilacı.
Evet. Evet. Şimdi bundan ne kadar koyacağız? Bunu 3 pompaya böleceğiz. Yani bunu 3 pompada atacağız.
O 1 litre o.
Evet, 1 litre 3 pompada atacağız. Yani mümkün olduğunca azaltmaya gayret edeceğiz ot ilacını.
Bir pompada bizim 12 litre var.
Evet. Şöyle.
Bakalım 12 litreyle kaç dönüm yapacağız.
Evet.
Bizim hedefimiz ne şimdi? Mesela bu yarım şey 3'te 1 ile biz kaç dönüm yapmak istiyoruz mesela Selami?
Şimdi işte bu pompayı ilk defa kullanacağız. Ben bunu bilmiyorum.
Yok.
Diğerine göre ayarlıyordum. Diğeriyle 3 pompada, yani 16 litrelik pompada bir kutu ilaçla 3 dönüm, 2,5-3 dönüm yer anca atabiliyordum.
Hı. Ha, yani şimdi bir kutu ilaçla 3 dönümü atabiliyorduk.
Evet. 3 dönüm atıyorduk.
Yani o zaman biz şimdi yarı yarıya mı azaltacağız, 3'te 1 mi azaltacağız?
Bunu şimdi 3'e böleceğiz.
3'e böleceğiz. Yani hani
3'e böleceğiz. Bu pompada 3'e böleceğiz.
3 dönüme attığımız ilacı 9 dönüme mi atalım diyoruz?
Yani tam bilmiyorum şimdi işte bunun durumuna göre hareket edeceğim. Şimdi bunu kullananlar kimisi 2 dönüm yer atıyorum diyor.
Hı.
Yani 2-2,5 dönüm. Kimisi bir pompayla, kimisi de 3,5-4 dönüm atıyorum diyor.
Hı.
Yani o gitme hızına bağlı. Biz şimdi şöyle, eğer biz bununla 2 dönüm yer atsak, en azını baz alalım. 2 dönüm yer atarsak eğer, yani bir ilaçla, 1 litrelik ilaçla 6 dönüm yer ilaçlamış olacağız. 6 dönüm yer ilaçlamış olacağız. Eski pompaya, diğer pompaya göre 2 katı fazla yer yapmış olacağız yani. Diğer pompayla 2,5-3 dönüm atıyorduk.
Hı.
Şimdi tek ilaçla biz 6 dönüm yer atmayı hedefliyoruz.
Evet.
Yani ot ilacını biraz az kullanmış olacağız böylelikle.
Tamam. O zaman hedefimiz bizim dönümüne 6 dönüme 1 litreyi atmak.
Evet. Atabilmek, evet. Atabiliyor muyuz göreceğiz.
3 defada.
Evet, 3 defada.
O zaman yani bununla 2 dönüm yapmak istiyoruz yani.
Evet.
Şimdi bak bizim şimdi şu yarısı 4 dönüm ya burası.
Evet.
O zaman biz 4 dönüm 2 2 bundan demek ki 2 depoyla burayı bitirmemiz gerekiyor.
Bakalım göreceğiz ne olacak. Evet.
Yani yarısına kadar bir depo, yarısından sonra bir depo olursa 2 dönümde bunun 3'te 2'sini halledeceğiz.
Evet. Evet, şimdi değerli izleyenler, bunu biz şimdi <laughs> burada böyle hem sohbet bazında oldu bu iş.
Daha gerçekçi oldu yani.
Yani evet, biz şimdi bu pompayla ben ilk defa atacağım. Normal şartlarda ben 3 yıldır 4 yıldır diğer 16 litrelik şarjlı pompayla atıyordum. Şarjlı pompayla zaten ölçüm ayarım belli. 1 litrelik ilacı 1 litre çok su harcıyor.
O biraz daha zahmetli. Fazla su harcıyor.
Çok su taşıyorsun onunla. Çünkü çok sulu atıyor. 16 litrelik şarjlı pompayla ben hemen onu söyleyeyim. Daha önceki deneyimlerimi söyleyeyim. Şimdi burada deneyim yok şu an. Bunu deneyeceğiz burada. Daha önceki deneyimlerimde şu. Şarjlı 16 litrelik pompayla 1 litrelik ilacı 3'e bölüp yaklaşık 2,5-3 dönüm yer atabiliyordum. Ama burada şimdi bu tarz pilliyi kullananlar bu çok sisleme attığı için, suyu çok az attığı için bir pompayla 2 dönüm en az söyleyen 2 dönüm yer atıyorum diyor.
Bak açtım.
Evet.
Oradan şeyini görebilecek misin?
Evet. Evet.
Sen yaparken uzaktan daha iyi görmüştüm yani.
Evet.
İnsan yakından göremiyor da.
Evet. Şimdi bak, evet.
Mesela bak şimdi şeyini bakalım görebileceğiz mi?
Suyunu da aç. Suyunu da aç.
Ha, suyunu mu açmamışız?
Evet. Şöyle suyunu açalım. Evet. Şimdi sen onu tut, ben bir kameraya yaklaştırayım oraya. Sabit bir yerde dur sen Şakir abi. Şurada hemen pil yeri. Şöyle. Buradan iki tane pilini koyuyoruz. Evet, şimdi bakalım. Zaten kameraya da doğru gelir şimdi. Suyu açtık değil mi?
Açtık açtık.
Evet.
Geldi mi?
Şimdi bana bakayım.
Elini.
Şu an daha gelmedi. Bir tıkanıklık bir durum mu oldu acaba?
Yani şöyle üstte olmadığı için. Yani şey bu altta ya.
Evet. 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 Ha, evet, evet, evet. Şu an bakın.
Yani depo.
Şöyle ben tutayım. Sabit dur abi.
Hı.
Bakın şöyle zaten elimi ıslatacak o şimdi. Evet, evet.
Depo alttaydı. Onun için şey üstte olunca su çıkamadı.
Evet. Şöyle saatimin o yüzüme kadar geldi. İlaç yok içinde, sadece su var.
Evet.
Şöyle göstereyim. Evet bak.
Sadece su var ha.
Şu an orada bir dur bakayım nereye kadar. Evet şu an. Şu an benim yüzüme geliyor. Bak şu an benim yüzüme geliyor.
Hmm.
Bu demek ki sabit.
Düşün yani.
Evet. Ben ne kadar uzağındayım şu an? Biraz daha geri gideyim.
Ölçeriz.
Evet. Şu an bana geliyor. Yani yaklaşık 1 metreden biraz daha fazla uzaktayım.
Hmm. 2 metre neredeyse.
Evet. Evet.
Yani bir kere kesin 1,5 metre.
Tamam bu aynen. Ben bunu şimdi <laughs> geçen yıl kullanmak istedim ama aslında ben bu dedim ilaçlamıyordur diye düşündüm. Bunu kullanmamıştım. Şimdi bakın.
Bak tam şuradan bak bir gelsene Selami.
Evet. Ben çok net görüyorum onu. Buradan görüyorum.
Şu an görüyor musun?
Tabii buradan çok net görüyorum. Yani o kadar net görüyorum ki şu an.
Onu demek istiyorum.
Evet tamam, bu gayet başarılı olur bu ilaç. Çünkü kullananlar çok memnun bundan. Eziyet etmiyor.
Köyde adamlar bakkal bunun için pil bile getiriyor ya.
Evet aynen öyle. Şimdi ben Düzce'den pil alıp gelmiştim.
O eski büyük pillerden.
Düzce'den pil alıp gelmiştim. Piller bayat pilmiş. Kullanamadık. Köydeki bakkaldan pil aldık, yani kalın pil.
Daha taze.
Evet. Neyse biz burada videoyu tamamlayalım. Şimdi 8,5 dönüm yer tarlayı ilaçlamayı hedefliyoruz. İnşallah bunu ilaçlayıp diğer tarlamızda başka bir gün ilaçlarız. Böylelikle ot kurutma videomuz da olmuş oldu bu videoların içinde. Kanalımıza abone olup destek verirseniz seviniriz. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla diyorum.
Evet, herkese iyi günler.